Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yurt dışı videolarımızın ilk serisi olan İstanbul Vancouver uçuşunu size anlatacağım. Ee, Kanada'ya, Vancouver'a. College programına gidiyorum. Bununla alakalı daha birçok video atacağım zaten. Size birçok video ile bahsedeceğim. Hangi programa nasıl gittiğimi. Ee, ama öncesinde şu anda İstanbul'dan e, uluslararası uçuş yapacaklar, özellikle Kanada'ya uçuş yapacakların nelere dikkat etmesi gerektiğini söyleyeceğim. İlk öncelikle İstanbul Havalimanı'na girişte biletinizi kontrol ediyorlar. Burada bileti olmayan yolcuyu almıyorlar. Yani aileleriniz, arkadaşlarınız size uğurlamaya gelirse maalesef onları direkt İstanbul Havalimanı girişinde bırakmanız gerekiyor. Ailemle de ben evde vedalaştım. Babam getirdi sadece. Biraz duygusal anlar yaşanıyor tabii ki de uzun süre olunca program. Kontuara gidiyorsunuz. Kontuarda bagajınız, işte gideceğiniz havalimanı, vizeniz, uçak biletiniz gibi şeyleri kontrol ediyorlar. Bagajlarınızı veriyorsunuz. Ben bir yarım kiloyla kurtardım. Az daha yirmi üç kilo sınırım vardı tek bagaj için. Onu yirmi üç buçuk yapmışım. Şöyle abiyle bir göz göze geldik. <laughs> Şöyle bir bana baktı. Acıdı herhalde halime. Air France'la uçuyorum. Kontuarda bagajınızı da verdikten sonra burada güvenlik kontrolüne geliyorsunuz. Polisler sizin pasaportunuza bakıyor, vizenize bakıyor ve onun öncesinde, onun öncesinde almanız gereken en önemli şey, bunsuz yurt dışına çıkamazsınız. Herkesin alması gereken şey yurt dışı çıkış pulu. Buna da bir elli lira bayıldık. Ee, çıkmak için de para ödüyorsunuz, elli lira. Buraya kadar genelde her şey kolay. Direkt işledi. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ee, birkaç sıkıntı duydum. Umarım yaşamam. Ee, ama sizlere de o süreçleri anlatacağım hepsini. yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir. Evet, benim favori yerim. Ee, Oreo. dokuz buçuk euro. Dönüyoruz. Milka. Milka'nın on iki buçukluk ayıcıkları. Kalem kutu. Yine Toblerone. Oo, böyle büyük bir şey var. Şu on sekiz doksan. Bu da ilginç. Burada M and M'ler var. Evet, bin liranız mı var? dokuz yüz on liraya bir Marlboro paketi şöyle alabiliyorsunuz. Ortalama bir dokuz yüz, sekiz yüz yetmiş beş T L civarında bir paket sanırım. Bilmiyorum, çok sigarayla aram yok. Fransız Hava Yolları ile uçarsan böyle olur.
En provenance de l'extérieur de l'Union européenne, qu'ils doivent s'isoler pendant sept jours puis effectuer un
Hemen hızlı bir Paris Duty Free'sine de bir göz atalım. Evet. Bu bir dikkatimi çekmedi değil. Bunu alacaksın abi. Sütün yanına akşam. Arkadaşlar şu da Almanya'dan e, gelen dayınız, amcanız, teyzeniz, kuzeninizin sürekli getirdiği tofe, çikolata. sekiz yetmiş. Mbappe işine bak kardeşim. Sana Ali kaldırırım. Ufak bir durum güncellemesi yapıyorum. Aktarmalı olarak uçacak olanlar kesinlikle aktarmalarınız arasına çok iyi bakın. En az üç saat olsun. Aa, çünkü ben yaklaşık iki saattir Paris'te sıra bekliyorum. iki saat önce indi uçağım, iki buçuk saat önce indi. üç buçuk saat vardı benim aktarmalarımın arası. Aa, yani bütün aktarmalar genelde Paris ve Frankfurt üzerinden oluyor. Aa, biletiniz de sizin eğer Vancouver'a gidiyorsanız ya da Toronto ya da Amerika'ya gidiyorsanız büyük ihtimal buralardan olacak. Uçağı kaçırırsanız güzel bir ücret geçirirler size tek. Evet, şimdi buradaki Paris aktarmasındaki görevlilerden de geçtim. Ancak şöyle bir şey var, saçma bir durum oldu. Ee, ekstra zorladılar sanki. Yani bu kadar zorlanması gerekmiyordu. Böyle bir sürü bir şey sordular. Ee, yani bana çok sormadılar da yanımdaki kıza e, bayağı tuttular, bir şeyler aradılar falan. Belki de belgeleri tam değildi, tam emin değilim. Ama e, ekstra bir gerildim burada. Neden bilmiyorum. Ee, ya belgelerin önemi işte tamamen. Benim burada bütün belgelerim hazır. Ama şey, Kanada sınır polisi. Sana ne? Allah Allah, geçiyorum işte. Geçemesem orada kalırım. Tamam neyse çok konuşmayayım. Yemekler beklediğimden iyi geldi. Ee, yağ, peynir, tavuk, patates püresi, bezelye, tatlı. Şurada ufak bir ekmek ve suyumuz var. Bon appetit.
Monsieur, nous vous informons que le gouvernement canadien a émis de strictes instructions.
Uçaktan indik. Aa, en can sıkıcı nokta Kanada sınır polisinin soracağı sorular. Yok niye geldin efendim? Ne yapacaksın burada? İşte bu pandemi dönemi niye ülkende kalmadın? Ne planlıyorsun? Nerede okuyacaksın? Daha bunun gibi yüz bin tane soruya <laughs> birazdan cevap vereceğiz. Biliyorum belki de çok soru sormuyorlar. Sadece belgelere de bakıyorlar bazen. Yani İyi gününde yakalamak lazım konsolosları, sınır polislerini. Bakalım ne olacak. Sonunda otele, karantinaya, odama gelebildim. Bu koşturma sırasında çok artık havalimanında şey çekemedim, video çekemedim. Korktuğum olmadı. Çok böyle aman aman polisler işte böyle neye geldin, nereye gideceksin, neye, bütün belgelerini göster falan değil. Birkaç tane soru sordular sadece. Niçin geldin? Karantina koşullarını biliyor musun? Nerede konaklayacaksın? Ee, işte kendi odan olacak mı? Kendi lavabo banyon olacak mı? Üç öğün yemeğe ulaşabilecek bir yerin olacak mı? Tarzında böyle basit sorular sordu aslında. Ee, ben de bunları gösterdim. Okul kabul mektuplarını sordu bir de. Aslında birçok belge daha çıkarmıştım. Onların hiçbirini sormadı. Ee, ama tabii bu dediğim gibi oradaki e, sınır polisinden sınır polisine değişiyor. Valizimi almaya yönlendirdi. Sonrasında e, ben college programıyla geldiğim için çalışma iznimi ve e, study permit, okuma iznimi e, almam için Immigration Office'e götürdü. Orada işte bir beş on dakika bekledim. Work permit'imi bastı, çalışma iznimi haftalık yirmi saat ve e, study permit'imi bastı oradaki polis de. Onun sonrasında beni Covid testine yönlendirdiler. Kayıt açtırdım. Covid testi oldum ve çok kolay yaptı aslında. on beş saniye e, bu burun deliğine, on beş saniye bu burun deliğine tuttu. E, hiç de canım acımadı. İstanbul'da, Türkiye'de yaptırdığımda burama kadar abi şey sokmuştu. Gözümden yaş gelmişti direkt. Korkulacak bence hiçbir şey yok. Her şeyi cidden çok organize etmişler. Bu son otel konaklaması olaylarında aslında çok eleştiri alan e, bir ülkeydi Kanada. Ama e, havalimanında indikten sonraki her şey için neredeyse her noktaya bir tane e, görevli yönlendirmişler. Sizi yönlendiriyor. Şuraya gideceksin, buraya gideceksin diye. Her şey güzeldi yani. Okey. Bir sıkıntısı yoktu. Burayı da göstereyim. Şöyle bir manzarası var. Açık. Şurada valizim. İki tane yatak var burada, ilginç. Otel biraz küçük bir otel. Ee, eski bir otel ama idare ediyor. Ee, şurada işte kahve makinesi var. Yemeğimiz geldi. Şöyle bir paket. Bakalım ne koymuşlar. Karantinanın <laughs> ilk yemeği e, salata, patates ve bunu bilmiyorum bu ne acaba. Birazdan tadacağım. Ve biraz ketçap ve şeker. Allah razı olsun. Yani ne diyelim. Karnımız doysun yeter. Bu ne dediğim o, o turuncu şey ekmekmiş arkadaşlar. Bildiğiniz dışını kızartmışlar. İçi pufuduk bir ekmekti. Ah, çok beğenmedim açıkçası. Yani karantina yemeği ilk yemek kötüydü bence. Yani beklentileri karşılamadı. Salata bir okeydi. Ya protein bekliyordum ben. Hiç protein yoktu. Ee, ama hani kızartma, karbonhidrat seven arkadaşlar için nasıl olur bilemem. Ee, benim bir tık e, beklentimin altındaydı.
Dün arkadaşımla konuştum. Burası sanırım Kanada'nın en ucuz yerlerinden birisi. Metro Market gibi üyelik de alınıyor ve böyle sabahtan akşama kadar sıra oluyor. Burada full arabalar. Yani sabah dokuzda herkes bir anda geldi. Anlamadım. Burası otelin önü. Aa, burada da şaşırdım ilk buraya bakınca. Çünkü baya baya bildiğiniz sıralar vardı. İlginç. Hemen kahvaltımı da göstereyim size. Şöyle bir tane ekmek, poğaça, açma, içi bir şeyli büyük ihtimal. Activia'nın çilekli yoğurdu ve portakal suyu. Elephant mı? Şunu şöyle koyduk. Bunu da ittirdik. Bardağımızı da şöyle koyarsak. Okey, kahvemiz hazırlanıyor. Ee, arkadaşlar İstanbul'dan bindiniz Vancouver'a gelene kadar, otele gelene kadar başınıza bunlar geliyor. Yani tabii ki de başına çok farklı şeyler gelenler olabilir, çok farklı macera yaşayanlar olur, ee, hiç macera yaşamayanlar olur. Bu tamamen aslında uçuşun artık sizin de şansınıza kalmış biraz. Ama dediğim gibi önemli noktaları siz belgelerinizi, prosedürlerinizi, daha önceden yapmanız gereken her şeyi yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Daha çok video gelecek. Yurt dışı programlarıyla alakalı, buradaki benim yaşamamla alakalı, Kanada ile Amerika ile alakalı. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olun kanala. <laughs> Bir tıkınıza bakacak her şey. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.